Arkadaşlar bugün fakir zengin ayakkabı oyunu oynuyoruz. Başlangıç aşamasında ne var?
Ne var?
Terlik var. Hadi oyunumuza geçelim. Yusruş'um bak şimdi. Artı 27'yi aldık. Artı 10'u aldık. 3'ü de aldık. Ayakkabı nerede? Bu ne ya?
Hı.
Ya sat gitsin gözünü seveyim. Böyle ayakkabı mı olur? Allah Allah.
Ama ya güzel terlik daha iyisi, yazın terlik giyilir, ayakkabı giyilecek mi?
Bunu geliştirmemiz lazım. 58'e başla. Artık gelişsin istiyoruz. Evet o.
Çok güzel oldu.
Ben bu ayakkabıyı alırım kızım. Oraya koyarım.
Satmayalım.
Oo, Converse çok severim.
Satmayalım.
Hayır. Hemen buraya yerleştiriyoruz. <laughs> Çok hoş oldu. Şimdi bakalım bunu neye dönüştürebiliriz? Sen hangi ayakkabıyı seviyorsun? Arkadaşlar siz hangi ayakkabıyı seversiniz? Yorumlara yazın bakalım. Ben Converse ve Superstar çok seviyorum.
Terlik. Ben de Converse, Star ve evet bu terlikten.
Bir de bu terlikten. <laughs> O altı. İster misin? Satayım mı?
Satma.
Satayım mı satmayayım mı?
Satma.
Satmıyorum ve koyuyoruz podyuma. Evet şimdi üst şurada sıra. Devam et bakayım bebeğim. Aa, kendimizi geliştirebilirdik ama geliştirmedik. Olsun, böyle devam edelim. 23, 34. Hadi bunu sol. Evet. Sağ aynen kızım, iyi yaptın. Küçük rakamdan aldın. Değiştir bakayım, pembe. Sağdan. Sol. Sol. Ne geldi? Abi, aynısı var. Bence satabilirdik. Parayı geli... Ay Yusruş'um.
Ama ya.
Parayı daha az arttırabilirdik bir tanem. Şu ayakkabıdan artık soldan.
Bir dakika sonra.
Sağdan. Şu ayakkabıdan kurtulmak istiyorum ya. Güzel bir ayakkabı verse çok güzel olur. Yusruş gitti kızım. Para gitti. Converse'in üstüne.
Bu.
Bundan değişebilir. Alamadın.
<gasps> Aldım.
Aynı ayakkabıyı şeye koymuyor. Portmantoya koy. Ne ara başladı? Ya parayı geliştirecektik ya.
Alamadım ya.
Tüh ya.
Hayır parayı değil ya. Para ne önemli ki? Şey ayakkabıyı.
Bu ne?
Sarı.
Allah. 100 lira mı? Gelme üstüme gelme. Lütfen üstüme gelme. 82. Oo!
Yo senin ayakkabısından.
Yavuz Selim'in ayakkabısından tam bir yazlık ayakkabı. Ben bunu alayım mı almayayım mı? Sat ya da satma.
Al. Al. Al.
Alayım mı? Aldım. Tamam o zaman buyurun efendim. Dur geliştireceğim. Hiç bekle lütfen. Lütfen. Şimdi parayı geliştirelim.
Ayakkabı.
Sattığımızda fazladan para gelsin. Tamam. Bundan da aynı şekilde. Tamam. Şimdi devam edebilirsin. Şimdi daha fazla para kazanacağız. Ve daha çok satıştan para gelecek. Kızım soldakiydi. Büyük. Ay, ay terliğe döndük.
Yan o zaman yanacağım.
Kış olduğunu düşün.
Kışın o terlik giyilmez. Öyle düşüneceğim, tamam mı?
Kışın terlik asla giyinmez.
Bu ayakkabıdan var mı? Var. Satacaksın mecburen. Sat bebeğim.
Sat.
Sattık gitti. 465 lira paramız var. Aşağıdan geliştirebilirdin. Ama sen onu soldan tercih etmedin. Sağdan, sağdan, sağ 9. Sağdan. <laughs> İsra son dakika sola niye dönüyorsun kızım? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Sol neresiydi sol? Sol neresi söyle.
Sol neresi?
Sol neresi?
Sol. Sağ sol.
Sağ bura sol bura mısın? <laughs> Sattım mı aldım mı? Dur geliştirelim. Hemen şimdi geliştiriyoruz. Şimdi bunu geliştir, şunu geliştir. Zaten her el birer tane geliştiriyor. Oo! Yusruşum.
Efendim.
Ayakkabılar ne oldu?
Ne oldu?
Yüksek ayakkabıyla başlıyoruz. Artık terlikle başlamıyoruz. Farkında mısın? Kızım niye aldın yavrucuğum?
Oo.
Pembeye mi boyayacağım? 96'yı alırsan değişir mi? Hayır.
Değişmez.
Satacağım mı alacağım mı? Sat.
Sağ.
Sat gitsin ya. Şimdi ben bu ayakkabıyı bota çevirmek istiyorum. Bot.
Bot mu?
Bot. Botu severim.
Bot ne?
Bot çok güzeldi.
Sevmem.
Kışın sıcacık tutar, yazınsa ayakkabıyı fırına çevirir. Sakın yanma.
Yazın sen giyiyorsun ki botu.
Ay! Yusra ikisini de aldım ya. Ben bot giymiyorum fazla gerçi. Yusra ikisini de aldım, eksiye düştü. Satayım mı?
Sat.
Sattım ya.
Baba ayakkabı böyle sadece.
Ayakkabı böyle mi duruyor?
Silah.
Silah gibi duruyor. Bak o efsane. Çok büyük para geliyor. Şurada sana vereyim.
Oo, çok güzel.
Şurada sana vereyim. Yanmak istemiyorum. Yanmak istemiyorum. Bir dakika. Çok fena bir ayakkabı geldi. Tam bir 300 TL. Satayım alayım mı?
Sat bence.
Hayır, çok pahalı. Satayım mı? Kararını ver. Ayakkabı çok iyi yalnız.
Al. Al.
Aldım. Şimdi sen oyna. Para suyunu çekti arkadaşlar. Para istiyorum. Bize avans verir misiniz?
O zaman satacağım.
Tamam, avans gelecek bu ay. Şimdi geliyor.
O zaman satacağım bunu.
Bunu satacağım mı?
Ben satacağım.
Güzel bir ayakkabı çıkarsa satmayabilirsin dedim ama deminki gerçekten bonus bölümü gibi bir şeymiş. Sat gitsin.
Sat.
Sat ve geliştir.
Yok.
Sat. Neden? Oo Yusruş. Ayakkabın baştan aşağı değişecek. Yanmazsa şayet. Güzel gittin. Sağ.
<gasps>
Soldan olsun olsun olsun. Sağdan. Yusra niye büyüyü almıyorsun?
Alayım.
Obo 2100 liracık. Sattın mı?
Sattım. O, tek satma çıktı.
Yapma be. Geliştir geliştir geliştir. Yusroş niye geliştirmiyor?
Ama ya.
Kızım geliştirmeden olur mu burada?
Para biter para. Yok olur gider.
Bak parayı verince daha çok para geliyor bak.
Paranın suyunu çeker.
Parayı vereceksin ki daha çok gelsin. Tüh. Sat ya. Bunun aynısından zaten var. Bu el efsane.
Adam. Ne?
Oo Yusroş. Parkur çok uzun gitti. Abi bir dokunuşta niye o kadar para alıyor? Bir tane daha aldı elinden paracıklar.
Çok güzel yaparız biz bu.
Dokunmayın bana kardeşim. Pembe bir ayakkabı geldi. Yusroş sever misin sevmez misin?
Sıram.
Kim dokundu bana ya? Para etmedi.
<laughs>
Sat gitsin. Sağdaki.
Değiştireyim mi?
Değiştir bas. Geliştir. Devam et. Diğeri de. Oo, onu da mı aldın? 560 dolar TL ile başladık arkadaşlar. Para veriyorsun ki para geliyor, bir yandan da gidiveriyor. Geliyor da gidiyor da işte. Çok masrafımız oluyor. Dokunma ona.
Dokuma dokuma.
Sol! Sağ aynen. Yanlış. 400 gördüm onu. Gözlerim kör mü oldu? Satalım mı? Kızım bir dursaydın ya. Niye öyle dedim? Şimdi geliştirebiliyoruz mu? Devam et.
Geçmedi.
Geliştiremiyoruz. Para yok para. Bittik ya. Yusra dükkanı kapatalım kızım.
Niye ki?
Geçinemiyoruz. Para yetmiyor.
Param yetmiyor o zaman.
Soldan.
Kapatalım.
Para yetmiyor. Para ne yapacağız? Dükkan gitmez böyle.
Param yetmiyor. Gitmez gitmez. Kapatalım bence.
<laughs> Kapatalım mı? Ben bunları satalım.
Kapatalım.
Zaten fazla bir şey toplamışız.
Sat.
Para 3'te nasıl oldu? Abi beni yanmadan şu sana doğru ulaştır bakayım bir. Dokunma bana.
Çok.
Şunu da ver. İkisini de alabiliyoruz aslında biliyor musun?
Nasıl? Ay, nasıl alacağız o zaman?
Kaçırdık işte, yapamadık. Dokunma. Dokunma. Tamam. Sat ya da al. Hangisi?
Sat. Çünkü var.
Var mı? Sattık gitti. Devam edelim. Vallahi o kadar para yok da nasıl geliştiriyor bu, ben onu anlamış değilim. Oba! Yusra bu el ne oluyor biliyor musun kızım?
Ne oluyor?
Ayakkabıyı izle sadece. Hoppala! İşte bu bayan ayakkabısı arkadaşlar. Bir ara bunlar çok da popülerdi. Sakın aşağı indirme. Bir tane daha ayakkabı gelirse müthiş olur. 3 nokta alayım mı satayım mı? Kararı ver.
Al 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 al.
Satıyorum. Sen mi giyeceksin?
Evet ben de.
<laughs> Devam edelim hızlı bir şekilde.
Down.
Ayakkabı soldan.
Boom. Anında oldu.
Oo! Yusra. Ne oldu? Bonus mu? An. O Yusra hepsini al kızım. Aha.
Yusra tam 10.000 TL'ye yakın param var. Sat ya da al hangisi?
10.000 TL mi alacağız?
Sat ya da al hangisi?
10.000 TL mi alacağız satınca?
Evet. <laughs> Parayı duyunca nasıl da değişti her şey.
Satayım mı?
Sen bilirsin, böyle ayakkabı gelir mi bir daha bilemiyorum ama sen ne yap?
Gelir.
Sattı gitti. 10.000 TL'ye ayakkabı sattık.
Baba kulağımı seyrettin, niye bağırdın?
890'dan başla canım. Heyecanlandım kızım, 10.000 TL ayakkabı sattık yani insan heyecanlanıveriyor. Aha. Bir dakika, artık bunları çok kolay almaya başladık, farkında mısın?
Evet.
Yusra 6.1K, 7K, 8000 TL.
6.1K.
Satma alma.
Al.
Al. Ver bakayım babişkona. Şimdi ben şunu istiyorum ve şunu istiyorum. Devam et bakayım. 310 mu? Yusra'ya niye fazla geliyor da bana az geliyor ya?
310.
Soldan geç canım.
<laughs> Çok az.
Ay yanıyordum neredeyse. Çok az ya. Yusra sen 10.000 10.000 gidiyorsun. Ben gidiyorum 100 100 100 100. Şuradan gidelim. Bunu satacağım ya.
Niye
Vallahi ben bunu satacağım. Bundan bir şey olmaz. Bu ayakkabıyı ben beğenmedim. O bayan botu kızım, ben o botu ne yapayım?
bayan botumu?
Bayan botu o. <laughs>
Sen de bayansın ama.
Kızım ben bayım. <laughs> Adamı bayarım ben.
Bye.
880. 570.
571.
Şunu ver. Kaç para etti? 6K, 7K.
Peygamber Efendimizin doğum günü.
Aynen öyle. Ben bunu satayım mı alayım mı?
Al.
Alayım mı? Aldım. Oynar mısın kızım?
Ayımızdan.
Yusra'dan müthiş bir performans beklemiyor muyuz?
Bekliyoruz.
Ana ucundan ucundan koklatıyor kızım.
Koklatıyor mu?
Parayı ucundan koklatıyor böyle. <laughs> Çok az para var. Yani çok az para var, anladın mı? Çok para yok.
Uf yani ya.
Bak 777 bunlar bu yok, bu bölümden bir şey kazanamadık.
Hiçbir şey.
Parkur ucuz bir parkur.
Geldi.
Satabilirsin, alabilirsin.
Başladığımız gibi.
Ben diyorum ki bu el rekor.
Come.
Yusra bu el rekor geliyor mu kızım?
Gel.
Yok gelmez ya.
Gel.
Çarpma olsaydı var ya gelirdi.
Çarpma mı çarpma?
Bir kay gösterdi vermedi ama. Şuradan, şuradan gel. Dokunma bana. Yok bu el hiçbir şey olmadı. Yapacak bir şey yok. Satıyoruz ve 23.000 TL ile dükkanı kapatıyoruz. İlk günden bu kadar para kazandık arkadaşlar. Sizlere de yardımcı olup sizi zengin edebiliriz. <laughs> Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize bakın, görüşmek üzere.